Arkadaşlar ilk kıyafet kodumuz üstte başlıyor. Şöyle bir üstümüz var. Görmüş olduğunuz üzere gölgeye bayağı bir yakıştı. Kaslı maslı. Arkadaşlar bu üstte güzel bir alt yakışır diye düşündüm ve şöyle de bir altımız var abi. Gayet şık olmadı mı ya? Böyle bir kombin koduna güzel bir saç gider diye düşündüm. Şöyle de bir saçımız var siyah beyaz. Gölge Beşiktaş oldu arkadaşlar bu videoda. Son noktayı koymadan önce şöyle bir maskemiz var. Görmüş olduğunuz üzere. Gölgenin son hali bu şekilde görmüş olduğunuz üzere. Sizler ne düşünüyorsunuz? Hepinize yepyeni bir günden selamlar dostlarım. Ben Yunus, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
Nereden çıktınız? Hoş geldiniz.
Bugün arkadaşlar başlıktan görmüş olduğunuz üzere gölgeyi beyaz kaslı erkek kıyafet kombiniyle değiştireceğiz arkadaşlar bu videoda. Şu anda görmüş olduğunuz üzere gölgenin asıl formu bu arkadaşlar. Her Brookhaven videosunda gölgeyi farklı görüyordunuz. Normalde gölge arkadaşlar şu anda ekranda gördüğünüz şahıs şahsiyet diyebiliriz.
Mekan güzelmiş ya. İlk kez kendi formumda girdim arkadaşlar oyuna. Nasılsınız, umarım keyifler yerindedir.
Gel gel, sıra sende geldik.
Arkadaşlar video başlamadan önce sizlerden tek ricam aşağıdan kanalımıza abone olup videoyu beğendikten sonra bildirimleri açmanız olacak. Çünkü bildirimleri açarsanız attığım videolardan ilk siz haberdar olursunuz. Hadi hızlı bir şekilde videomuza başlayalım.
Arkadaşlar kanalımıza abone olup videomuzu beğendiyseniz hızlı bir şekilde videomuza başlayalım. Bu arada normalde ben böyleyim arkadaşlar. Sizce nasılım? Yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Let's go.
Gölge seni ben tasarladım yani güzelsin diye düşünüyorum yani. Güzel diyecekler diye de düşünüyorum yani.
Öyle diyorsan öyle değildir belki de Yunus. Her zaman senin dediğin olmuyor yani bu hayatta.
Lan gölge tam hainsin ya. Gölge senin bir koşun bir değişik bir farklı geldi bana.
Nasıl farklı geldi ya? Güzel koşuymuş işte baksana.
Oğlum kambur koşuyorsun, tuhaf enteresan geldi.
Neyin kamuru neyin enteresan Yunus, dalga mı geçiyorsun?
Uzun zamandır kendi formumda oynamadığım için mi acaba?
Bana tuhaf geldi.
Büyük ihtimalle öyle oldu.
Bakalım gölge. Gölge ne yapıyoruz bugün?
Ne yapalım ya? Sen seç.
Gölge yapılacak o kadar çok şey var ki hangi birini yapacağım onu bilmiyorum.
Bir tane seçersin Yunus. Sen seçersin, ben sana güveniyorum.
Lan ufak senin silaha bakar mısın?
Arkasında duralım dedi sıkmasın. Buradayım burada. Alo.
Bu silah kodlarını nereden buluyorlar acaba ya? Merak ettim arkadaşlar. Arkadaşlar Brookhaven'a yeni bir özellik gelse silah kodlarıyla ateş edebilsek falan.
Falan filan deme yani.
Enteresan olmaz mı? Bence çok güzel olur da. Gerek var mı yani arkadaşlar öyle şeylere? Sonra oyunda adam falan bırakmam ben.
Bak sen paşama ya.
Kendimi biliyorum.
Oo burada FBI ajanlar falan her şey doluşmuş.
Beyler ne oluyor burada? Ne oluyor?
Eve giriliyor mu? Girilmiyor geriye. Burayı kapatmışlar. Evi donatmış falan 10 numara yapmışlar. Atmosfere bak. Heh.
Burada FBI ajanları var. Cenaze şeyleri falan filan var. Beyler atlayın gidelim. Lan. Ne alaka lan, ne alaka? Ateş ediyorsun hain insan.
Bu arada adamın elindeki silahlar fenamış lan. Arkadaşlar yeni silah kodları gelmiş herhalde. Çok efsane duruyor. Bunları nereden alıyorlar merak ettim.
Aha, araba kilitledi büyük ihtimalle. Arkadaşlar geçen videolarda Metin gelmişti. Benim de takım arkadaşımın Metin olmasını istiyorsanız yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Vallahi böyle tek tek tuhaf oluyoruz ya. Arayıp manitamız olacak diye bir şey yok ya. Manitamız olunca da canım sıkılıyor sürekli. Manita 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 yeter ya.
Lan Gölge ne kadar haklı bir insandasın şu anda. Tebrik ediyorum. Sonunda anladın.
Ben önceden de böyleydim.
Aynen.
Aynen gölge, aynen. Önceden de böyleydin gölge.
Aynı insan seni.
Arkadaşlar gölgeye bir araç alalım ve biraz etrafı dolaşalım da yeni araçlar gelmişti. Bir cenaze evi aracını sürdüm arkadaşlar. Bu neymiş lan? Karavan var gölge.
Güzel güzel. Hop mükemmel.
Karavanın içine bakabiliyoruz yani içinde dolaşamıyoruz yani. Bu kısmı saçma olmuş arkadaşlar.
Şöyle hop aradan aradan gidebiliriz aslında Yunus.
Aynen gölge. Bir karavanımız eksikti, o da oldu, tam oldu. Hop şöyle aradan aradan mükemmel bir şekilde gidebiliriz.
Let's go man.
Havada uçuyor lan. Heh, enteresan ya, tipe bakar mısın?
Harbiden lan enteresan.
Ya bu kısmı ben anlamış değilim arkadaşlar. Bu kısım neden burada duruyor böyle bu şekilde yani. Ha, araba takıldı, hop mükemmel. Kendi kendine çıkabiliyormuş, özelliğe bak. Burada neler oluyor neler bakalım.
Şey Yunus, bunu bu formda hiç kimse sevmez ya. Formumuzu falan mı değiştirseydik?
Beyaz kaslı erkek kıyafet kombininden sonra seni seveceklerdi düşünürüm ama bu halini seni niye hiç kimse sevmiyor hiçbir fikrim yok.
Yalnızlık Yunus, yalnızlık, alıştık ya. Bizi tanımıyorlar zaten. Şöyle bakmak istiyorum. Merhaba. Bizi tanıdı mı acaba?
Sanmıyorum ama. Gölge yüzüne bile bakmadı lan, seni tanımak ne? Gölge bir ev falan alsak mı ya? Evde komik kodlarına başlayalım yavaştan istersen.
Olur Yunus. Atla atla, mükemmel ya. İşte bu. Böyle kız kaçıralım. Allah, manitalar bizi kovalıyor Yunus.
Aynen öyle gölge. Gezin bakalım nereye gezeceksiniz.
Yata falan gidelim yani, kız bizden etkilensin.
Arkadaşlar bu ne kadar değişse değişsin gene aynı ya. Vallahi gene aynı.
Kız çok güzel değil mi Yunus?
Gölge öyle de yani şu anki haline bakmaz yani o kız. Ne kadar güzel olursa olsun yani.
Tamam Yunus, tamam, kıyafet koduna başlayalım istersen ya.
Gölge başlayacağız. Uçağa falan binip gitsek mi ya buralardan kız alıp?
Hatun gelir mi bilemedim.
Bir bakalım, bilemediysen bildiririz yani gölge. Burada arkadaşlar hava gerçekten çok sıcak, bunaldım ya.
Sen kız mısın yazdı. Ne kız Yunus ya, Allah'ım ya Rabbim ya. Lan o kadar kısa falan mı benziyoruz anlamadım ki lan. Aracın ön kısmında böyle erkek ismi yazıyor. Ersin yazıyor. Ersin kim ya?
Allah Ersin'in aldattığı olabilir yani.
Ersin kim ya? Dalga mı geçiyorsun ya Yunus? Hemen ikinci formumuza falan geçebiliriz istersen.
Tamam gölge geçelim hop. Sen iste yeter ki.
Şöyle yaptım bakalım. Beğenecek mi bizi?
Gölge bilemiyorum, beğenir beğenmez. Konuşmama bağlı yani.
Güzel konuş da etkile kızı.
Lan ben niye gülüyorum?
Canım öyle istedi.
Canına tüküreyim. Gölge bir şey yazmıyor bu.
Vallahi böyle kaldık ha. Düşünüyorum. Yalan falan öldürecek herhalde.
Olabilir gölge, bakalım. Nasıl bir yalan uyduracak. Yazacak bakalım inşallah bugün.
6.5 hours later.
Herhalde yazmayı unuttu arkadaşlar. Heh. Lan yazsana aynı insan arkadaşlar, bu 10 saatte yazacak herhalde. Destan yazıyor şu anda. Arkadaşlar ben de sizlere hemen hızlı bir şekilde kıyafet kodlarını vermek istiyorum. Bu yaza dursun arkada. Valla bunun yazması var ya saatler falan sürecek herhalde. Buradan arkadaşlık isteği attı ki maalesef beni tanımadığı için kabul edebilir miyim? Edemem arkadaşlar. Ama takip edebilir beni. Arkadaşlar ilk kıyafet kodumuz üstte başlıyor. Şöyle bir üstümüz var. Görmüş olduğunuz üzere gölgeye bayağı bir yakıştı. Kaslı maslı ve arkadaşlar Nike işaretini unutmayalım. Ve arkadaşlar bu üstte güzel bir alt yakışır diye düşündüm ve şöyle de bir altımız var abi. Gayet şık olmadı mı ya? Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmına yazmayı kesinlikle unutmayın. Ve arkadaşlar böyle bir kombin koduna güzel bir saç gider diye düşündüm. Şöyle de bir saçımız var, siyah beyaz. Gölge Beşiktaş oldu arkadaşlar bu videoda. Ve arkadaşlar son noktayı koymadan önce şöyle bir maskemiz var. Görmüş olduğunuz üzere abi. Maske detayı genelde Kombin kodlarını bayağı bir iyi gittiği için şöyle bir maske detayı da eklemek istedim arkadaşlar. Ve son olarak gölgeye scooter'la taçlandırıyorum arkadaşlar. Şöyle de bir scooter'ımız var. Scooter mıydı? Bak yanlış bilmiyorsam scooter'dı herhalde. Yanlışsam arkadaşlar düzeltin yorumlar kısmında. Gölgenin son hali bu şekilde görmüş olduğunuz üzere. Sizler ne düşünüyorsunuz diyeceğim de arkadaşlar. Kıza bakar mısınız? Ne yazdı be? Enteresan, anlamadım.
Vallahi Yunus o manyak ya herhalde.
A few moments later.
Yaz be artık, yaz be. Yazmıyor ya. Küstü herhalde bize.
Allah gölge yazmıyorsa yazmıyor yani.
Allah Yunus son halimizi gerçekten çok sevdim ya. Allah kızlar bu tip erkekleri seviyor herhalde. Vallahi bu da yazacak yazsın ya Allah'ım yarabbim. Okuma yazmayı bilmiyor herhalde arkadaşlar bu. Ne insanlar var ya. Alt üstü iki yazı yazacak.
Vallahi gölge senin bu haline yani kapalı yazamamasın normal yani. Çok havalı oldun yani. Lan bu kodu bir saat yaptım arkadaşlar. Bir saat aradım ya bu kod kombinlerine. Nasıl bir şey yapabilirim gölgeyi diye. Sizler de arkadaşlar bir like'ı maruz görmeyin. Videoyu şu an durdurarak gerçekten çok uğraşıyorum kombin kodlarını bulmak için. Ve arkadaşlar bu sıcakta video çekiyorum sizler için.
Allah kıymetini bilin arkadaşlar.
Yanıyorum adeta. Ve şu ilerideki arkadaşlar parti evi gibi olan şey vallahi hiç umduğum şey değilmiş. Burada neler olup neler bitiyor. Oğlum bu parti ışığı varmış lan burada. Oha.
Şöyle bir ev alalım ya biz de kendimize. Kapıyı falan kapatalım hop. Aa bunlar nasıl parti evi yapabiliyor ya buraya?
Ne bileyim abi.
Vallahi gayet iyiydi ya bugün Yunus. Sen ne düşünüyorsun?
Güzel de hoştu. Arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere gölgenin son hali bu şekilde ve arkadaşların manitasını yaptı yatıyor. Sizler de bu tarz Roblox Brookhaven kıyafet kodlarının devamının gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Yeni Roblox videolarında da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.
What keeps you up?